Disney Channel Bill'in Top on sahnesini sunar.
Hadi gidelim.
Yaşasın!
Onda Bill jacuzziyi keşfeder. Ne yanlış gidebilir ki?
Ah, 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 oh, oh. Hey, bu çok güzelmiş. Hiçbir güç beni buradan çıkaramaz. Hı?
Bill dokuzda nereye bastığına dikkat et.
Olay şu, kimse bizi tanımıyor. O yüzden iyi bir izlenim yaratabiliriz.
Baba olmuş Bill.
Aferin evlat. Oh, ah evlat, yine mi?
Aa, affedersin baba, benim hatam.
Ah, ah, ah.
Ayı yakalamaya çalışıyordum.
Sekizinci sırada trafikte stresle nasıl baş edileceği var.
Ah, harika.
Ne oldu baba? Niye durduk?
Konserve balık gibi sıkışıp kaldık. Duvarlar ne kadar da yüksek. Ben nefes alamıyorum. Ah, ah, olamaz. Tamam, sorun yok, hallediyorum.
Affedersin baba.
Hey!
Ah, anne!
yedide Büyük Bill bize neler yapabileceğini gösteriyor.
Çekil önümden, en öne ben oturacağım.
Hey Cricket, bak ne yapacağım. Hey!
Dikkat et baba.
Ne? Uh, uh. Ah, neredeyse oldu sayılır.
Altıncı sırada Bill balık yemekleri deniyor.
Tamam, ben bayıldım.
Sıradaki yemeğimiz meşhur spagetti balık.
Eskiden annem de yapardı.
Balon balığımız sizi bir çırpıda patlatabilir.
Ama, ama.
Beşte iyi bir babanın tatlı kızı için neler yapabileceği var.
Al bakalım babacığım.
Nedir bu?
Hadi bir denesene.
<laughs> Pekala, tamam.
Hadi durma, hepsini bitir. Hepsini. Güzel. Başka bir şey ister misin baba?
Yok, almayayım.
Dörtte sığınacak bir yer bul Bill, geç olmadan.
Uh. Ah.
Top üçte daha fazla köpek var ve Bill kaçmak için yaratıcı yollar deniyor.
Başaramayacak.
O benim babam. Başaracak.
Asla başaramayacağım, başaramayacağım. Hayır, hayır, hayır. Oh. Başardım mı yani? Aa, evet, başardım.
İkide Bill yapışkan sosa düşmekten daha kötü şeyler olduğunu keşfeder.
Aa, ah, ah, olamaz, ev yapımı lezzetli ballı hardalım. Ah, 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 ah! Hayır, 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 hayır.
Kış kış kış. Rahat bırakın bakayım adamı.
Uh, teşekkür ederim memur bey.
Hiç sorun değil. Park edilemez alanda duruyorsun bu arada. İşte cezanız.
Sonuncu ama en iyisi, inanılmaz Top bir ya da neden her zaman Green takımı kazanıyor?
Hey, birlikte çalışmalıyız.
Haklısın. Hadi bitirelim şu işi.
Uygun anı bekle ve doğru zamanda at.
<laughs>
<laughs>
Daha fazla Bill Green için Greenlerin Büyükşehir Maceraları Disney Channel'da.